Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Mordhau oynayacağız.
Abone ol.
Vaa! Öl geber oç! Öldüreceğim onları. İki kişiler ağzına sıçayım, ağzına sıçayım lan. Ölüyorum. Şunu itmemiz lazım, bunu iteceğiz. Hep, hepsini götüne koyacağım. İbneler. Bak orada öldüreceğim onu. Vur! Lan niye vuramıyorum? Ha, öldürdüm kerizi. Geliyor, geliyor, geliyor. Vur ağzına sı- Arkamdan biri geliyor. Canım çok az, bana can lazım, can lazım. Ona lan atlı uç. Gel buraya. Kodumun şövalyesi. Aa! Aa! Tamam, o bir daha gelemez buraya. Vur okçuya vur. Hepsinin içinden geçeceğim onların. Orada. Gel buraya. Allah sıçtım. Bu düşman mı? Bak nasıl kalkanla savunma yapıyorum, iyi izleyin. Onun götüne koyacağım. Lan sen niye bana vuruyorsun? Aç! Herhalde yanlışlıkla vurdu. Şimdi kafasını keseceğim onun, ağzını sıçtı hemen. yirmi üç canım kaldı. İki, iki kişi geliyor. İki kişi geliyor. Aa! Aa! Yardım edin lan! Ayı kapanı koysa... İndir! İndir, yirmi sekiz vurdum. Bir tane daha vursam ölür ben. Yes! İşte bu. İçinden geçtim onun. Orada da biri var, onu da öldüreceğim. Bizim adama yardım edeceğim. Ağzına sıçayım. Öldürüyorsun onu. Üç kişi saldırıyoruz adama. Göte lan yanlışlıkla bizim adamı öldürdüm. Vur! İndir! Çok fazla var, çok fazla var. Lan okçu okçu gel buraya, yakından vuruyor bir de. Öldüreceğim onu. Aa, aa yeni canım kaldı. Öldürürsün okçuyu, orospu okçu. Götüne koyacağım şimdi bunu, götüne koyacağım. Koy! Aa, ben öldüremedim. Aa, şurada biri var, buna koyayım o zaman. Aa, işte bu. İki vuruşta indirdim. Çok güçlüyüm. Aa, orada, burada var. Aa, geliyor, bir tanesi geliyor. Vur! Vur! İndir! Yes! Onu öldürdüm. Ben çok iyi oynuyorum bu oyunu ya. Ah! Lan balyozla vuruyor kafama. Oç! Lan götüne kodumun. Ah! Aa, biri geliyor, biri geliyor. Kaçıyor. Beni gördüğü için kaçıyor. Vuracağım onu şimdi kafasına. Vur! Ağzına sıçayım. kırk canımı götürdü şerefsiz. Lan çok az canım var. Biri de ok atıyor oradan. Kaç, ağzına öleceğim. Hocam bu lan götüne direkt girmiş adamın. Ha, orada şunu öldürmemiz, öldürmemiz lazım. Arkasından vuracağım onun. Götüne koyacağım. Hadi. Ay. <laughs> İndireceğim onları. Uaa! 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 Lan lan lan. Lan keşke ilerlemeseydin. Uaa! Geber. Yes, işte bu, aldım onu. Lan ok atıyor, aç.
Aa! Nasıl hiç zırhı yok, onu alabilirim, onu alabilirim. Hiç zırhı yok kerizin. Vur. Lan çok az canım kaldı, kaç, kaçmam lazım. Geliyorlar. Ağızlarına kılıcımı sokacağım şimdi. Şunu öldürelim, şunu öldürelim. Eli koptu. Aa işte bu. Aa, orada orada. Aa, mancınıkla ateş ediyormuş bize. Aa, aldık orayı, aldık orayı. Bir yer kaldı. İndir şunu. Lan ne vuramıyorum ya. Lan vur artık. Yes işte bu. İşte bu. Orada da biri var. Onu da alacağım, onu da alacağım. Hepsini alacağım. Kodumun. Ah! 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 Yes işte bu. Bacağını kopardım. Gel buraya. Kaçma. Ah! Lan iki kişi. Ya o bizden. Yo bizden değil o. Bizden değil. Kendi adamını öldürdü keriz. Gel buraya. Ah! Ah, bir vuruşluk canı kaldı. Bir vuruşluk canı kaldı. Yes. İşte bu. İşte bu. Lan biri gel. Vursun. Öldüreceğim onu. Lan arkadan da birisi vuruyor. Allah sıçayım. Arada kaldık. Uf çok fena defans yaptım. Lan ne oluyor? Lan kaç. Ağzına sıçayım. Öleceğim. Bir canım kaldı. Bir canım kaldı. Kaç ağzına sıçayım. Vursun kafasına. İndir. İndir. İndireceğim onu, indir. Yes işte bu. Okla kafasına deldik onun. Benim kaç kilim var? Ağzına sıçayım. Kolumun otuz beş canım kaldı. otuz beş canım kaldı. altı canım var ya. Götüme koyuyorlar. Burada bir yerde can yok mu? Bana can lazım. Vaa, geber. İndirdim. İndirdim onu. İndirdim onu. İçinden geçtim. Ah. Vaa. Vaa, saldırın. Yeneceğiz hepsini. Hepsini götüne koyun. Yes, otuz dokuz canım var. Bu kötü bir şey ama olsun. Hepsini yendim. Ha, buradan gideceğim. Buraya lan. Adamlar buraya mekanizma yapmış. Ok atar yapmış buraya. Lan bunun zırhı yok. Ona alır mı? On canım var. İki canım var. Kaç? İki canım var. Lan ben kimden can alacağım? Benim can almam lazım. Atlı aç gel buraya. Götüne koyacağım şimdi atlının. Ama kaçıyor benden. Korktuğu için kaçıyor görüyorsunuz. Bak şimdi geliyorum geliyor. Allah sıçayım. O çatlı. O çatlı. Götüne koyacağım. Bunu itmemiz lazım. İtmemiz lazım. İtince bitiyor. Ağzına sıçtığımın geber. Lan arkadan kim vuruyor? Birini aldım. Lan o çatlı. Biri bana ok atıyor. Biri bana ok atıyor. Onu, onu bulursam ağzına sokacağım kılıcımı.
O, aa, şurada birini gördüm. O bizdenmiş. Ama bayağı ilerledik. Hepsinin içinden geçiyoruz şu anda. Çok az kaldı. Götüne koyduk hepsinin. Efsane gene. Ağzına sıçtı hemen. otuz beş canım var. Biraz geri çekilmem lazım. Bu ne? Aa, bizdenmiş o. Bak orada biri var. Onun da götüne koydular. Benim kaç kilim var? on bir kilim var. on bir kill. Yeah. Alın size. Kodumun al sana. Al sana. Ya. Lan canım çok az. İndireceğim onun kellesini alacağım şimdi. Şunu öldürelim. Şunu öldürelim. Ağzına sıçtım. Yes, işte bu. İşte bu. An aç. Tam onu da aldık. Şunu ittirmemiz lazım bizim. sekiz dakika içinde it-, ittirmemiz lazım. Ah. Ah, bunlar koruyor burayı. Vur şunu kafasına bir tane. Lan yirmi iki canım kaldı. Lan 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 dur. Vur kafasına, indir şerefsizi. Tamam indirdik onu. Vur şunu, ağzına sıçtı hemen. Ağzına sıçtı hemen. Yanlışlıkla bizim atlıya biraz vurdum ama ağzına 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 aman ağzına. Lan çok az kaldı, bir türlü itemedik. Şuradaki şerefsiz okçu da bana ok atıyor. Onu indireceğim şimdi gidip. İlk önce bunu indirmem lazım ama. Biri arkamdan gelecek kesin. Ağzına sıçayım. Lan araya kaldım, araya sıkıştım. Lan indireceğim onu şimdi. Vur. Bir vuruşluk canı. Yes, indirdik onu. Şunu itmemiz lazım acilen. Bir türlü itemedik. İtelim artık şunu ya. Tamam itmeye başlıyorum. İtmeye. Lan aç. Lan bunu götüre koymam lazım acilen. Vaaah! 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 Ne oluyor lan? Tamam su, sunu iteceğim hemen, gidip iteceğim. Bir arkamdan vuruyor. Aa, merdiven, merdivenden çıkıyorum. Bak şu okçunun iç-, içini bitireceğim. Keriz beni görmüyor. Ağzına, ağzına, ağzına. Lan bir türlü öldüremiyorum. yirmi iki canım kaldı ya. Oç. Yürü git. Lan şu yukarıda da biri var. O da okçu sanırım. Yes, indirdim onu, indirdim onu. Şuradaki okçu kaçtı sanırım. Orada, orada. İndireceğim. Arkası dönük beni görmüyor. İndir. İndir, indirdim, indirdim, indirdim. Mükemmelim, mükemmelim. beş canım var ama ağzına tam düştü o keriz. Şunu indir. Geliyor mu? Ya çok az kaldı. Bir gıdımlık itme kaldı. İtin artık şunu ya.
Lan sen niye ona vuruyorsun? Ağzına sıçtı hemen. Aa, vurma lan adama. Bitirelim bu işi artık. Hepsinin içinden geçin. At, avatar herhalde bunlar. Ateş mateş atıyorlar bize. Lan şunu indir amına kodumun. İndir şunu, indir şunu. Araya sıkıştırdık onu. Yes, indirdik, indirdik. Lan, lan ne oluyor lan? Yürü git. Merdivenden çıkıyorum. Kılıç yapla. Ağzına sıçayım. Kılıcı almam lazım. Lan kılıçsız kaldım. Kalkan nerede? O kı kılıcı almam lazım. Merdiven düştü, alabilirim artık o kılıcımı. Yürü git. Şu kılıcı al, kılıcı al, kılıcı al. Tamam. Kalkanı da al. Lan ağzına sıçayım, alsın artık. Kalkan nerede ya? Lan ikisini niye alamıyorum? Al şunu, tamam. Tamam oldu şimdi. Aynen. İndirin şunları, indirin şunları. Çok az kaldı artık, yapalım şu işi. Bir, bir iki dakikamız kaldı ya. Bir dakika kırk altı saniye kaldı. İndirin artık şunları. Hayır.